Gaziantep Futbol Kulübü Gaziantep'in en önemli değerlerinden bir tanesidir.
One of, one of the most important things in the city, our club.
Gaziantep Futbol Kulübü bizim için sadece bir futbol takımı değil,
It's not only a football club for us,
bu şehrin geçmişi ve geleceğidir.
it's the past and the future of the city.
Son üç maçımız kaldı. Biz
Three games are remaining.
başkanımıza, yönetimine, hocamıza, futbolcularımıza ve buna emek harcayan malzemecisine kadar hepsine güveniyoruz ve hepsini destekliyoruz.
We believe in our coach, president, board members, and all the people who are working in the club and also the footballers that will succeed.
Bugün de milletvekilimiz Ali Şahin Beyefendi ile başkanlarımızla birlikte sizleri ziyaret edip hem bayramlaşmak istedik,
Today we with our deputies and also with the presidents and to wish you success.
hem de yarın oynayacağımız maç öncesinde sizlere başarı dileklerimizi e, dilemek için geldik.
And also we came here to wish you success for the game of tomorrow.
Hep birlikte bizi karşıladığınız için teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Thank you for welcoming.
Yarın Kayseri'yi yenip her şeyi bize unutturacaklarını ümit ediyoruz.
And we'll beat Kayseri tomorrow. And we expect that they will make us forget everything.
Ee, bizim futbolcularımızın istedikleri zaman başaramayacakları hiçbir şey yoktur.
There is nothing that our players cannot achieve when they want.
Bunu Fenerbahçe maçında da gördük, Galatasaray maçında da gördük, Beşiktaş maçında da gördük.
And we saw that against Fenerbahçe, for example, also against Beşiktaş.
İnşallah bunu da, bu maçı da küçümsemeyip
Also, we cannot underestimate this game.
aynı tempoyla oynarsak ben bu maçı alıp her şeyi unutacağımızı ümit ediyorum.
I believe that we can get what we want from this game. And I hope
Fazla söze gerek yok. Zaten bu takım, bu futbolcular bu sene çoğu maçta ispat etti neler başarabileceklerini.
there's no need to speak too much. Our players proved in many games what they can achieve.
Bu saatten sonra konuşmak değil, yeşil sahada yarın cevabını e, vermemiz gerekiyor hep birlikte.
And after now, there is no need to speak and we should answer on the pitch.
Ve e, iyi bir cevap olacağını düşünüyorum takım adına.
And I believe that
Şu anki durumda biraz performansımızın altında kaldığımızı düşünüyoruz.
Actually, we are underperforming.
Ama bunu değiştirecek olan da biziz.
But we will change this.
Biz takım olarak kendimize güveniyoruz.
We believe in us
Zor zamanlardan geçtik.
as a team in this championship.
Sayın Valim, değerli sporcularımız, hepinizi öncelikle geçmiş bayramınızı kutluyorum. Başarılar.
Ben kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Hadi başarılar arkadaşlar.